Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çağla Yeşili düz yazmaya çok güzel çıtı pıtı bir model hazırladım. İpliklerim bunlar. Alt sıra için yine yazmanın renginden yeşil ipliğim var. Altın başak yüz doksan sekiz numara. Yanında pırpırları yapmak için beyaz ipliğim var. Yine koyu mor ipliğim altın başak beş numara. Yanındaki mor ipliğin numarası yok arkadaşlar. Petrol mavisi ipliğin de numarası üç yüz üç yabalı. Açık mavi ipliğim de altın başak üç yüz kırk beş numara. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Buraya düğümümü attım. Bir tane zürafa yapıyorum. İçine batarak üzerine küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içine batarak üzerine pırpır yapıyorum. İpliğimi uzatarak dipteki zürafanın içine battım. Buraya birkaç tane daha yapıyorum arkadaşlar. Yanına dört tane zürafa yapıyorum.
Bir zürafa atlayarak diğer zürafanın içine batıyorum. İpliğimden bu kadar bırakarak içine batarak başa dönüyorum. Buraya dörtlü sinek kanadı yapıyorum. Bir tane yaprak yapıyorum. İçine batarak üzerine pırpır yapıyorum. Böyle küçük bir pırpır. Tekrar aşağıya yuvanın içine batıyorum. Yuvanın içine batarak sondan düğüm atıyorum. Diğer tarafı çevirerek yaprağın diğer kanadını yapacağım. Bu yaprağımı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi düz tarafı çeviriyorum. İpliğimi yaprağın arkasından geçirerek iğnemi de yuvanın içinden geçiriyorum. Düğüm atarak ipliğimi sıkıştırıyorum. Arka kısmı da bu şekilde. Dipteki zürafanın içine batarak dört zürafa da bu tarafa yapıyorum. Bir tane daha zürafa yaparak orta araya yaptığım modelimden bir tane yapıyorum.
Alt sırayı bu şekilde yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Alt sırayı yaptım arkadaşlar. Şimdi koyu renk ipliğimle pırpırın içine batıyorum. Buraya iki tane gözleme yapıyorum. Başa dönerek üzerine de iki tane gözleme yapıyorum. İçlerine birer kez batıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Gözlemenin içine küçük bir yaprak yapıyorum. İçine batarak iki tane daha aynı boy yaprak yapıyorum üst üste. Üçüncü yaprağı da yaptım. İçine batıyorum. Üzerine pırpır yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ipliğimi uzatarak yine aynı gözlemenin içine batıyorum dibe. Ortaya bir zürafa yaparak diğer gözlemenin içine batıyorum. Bu gözlemenin üzerine de üç tane yaprak yapıyorum.
Üçüncü yaprağımı yaptım. Buranın üzerine de bir pırpır yapıyorum. Yine ipi uzatarak dipteki gözlemenin içine batıyorum. İpliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde iki tane çatal oldu. Şimdi de açık mor ipliğimle ortada bıraktığım zürafanın içine batıyorum. Buranın üzerine de iki tane üst üste küçük yaprak yapıyorum. İkinci yaprağın üzerine batarak buraya da pırpır yapıyorum. Yine ipliğimi uzatarak zürafanın içine batıyorum. Aynı yere batarak yine ortaya bir tane daha zürafa yapıyorum.
Tekrar zürafanın içine batıyorum. Buraya da yine iki tane üst üste küçük yaprak yapıyorum. İkinci yaprağın içine batarak buraya da pırpır yapıyorum. Yine son kez zürafanın içine batıyorum. Bu ipliğimi de kesiyorum şimdi. Son olarak beyaz iplikle ortada bıraktığım zürafanın içine batarak üzerine üç tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı yaptım. Şimdi bu ipliğimi de kesiyorum. Elimle yerleştiriyorum dalları. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Çıtı pıtı çok tatlı bir model oldu. Buranın üzerine de açık ve koyu mavi renklerle modelimden yaparak tamamlayacağım arkadaşlar.
Modelimi tamamladım. Çıtı pıtı çok tatlı bir model oldu arkadaşlar. Buraya iki tane daha yaptım. Kırmızı ve pembe renklerle, bir de petrol mavisi ve açık mavi renkle. Hepsi de çok yakıştı. Bu model desen yazmalara daha güzel yakışır. Ben böyle düz yazmada denemek istedim. Çok güzel görünüyor. Yazmalara da çok yakışır bu model. Bu modelin fiyatı iki yüz elli T L'den başlar arkadaşlar. Kolay ve gösterişli bir model. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.